Evet arkadaşlar, 5. sınıf matematik dersinde sayılar ve işlemlerin ikinci videosuyla tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda ne öğreneceğiz? Hatırlarsanız bir önceki videomuzda kesirleri öğrendik. Birim kesir, tam sayılı kesir, bileşik kesiri öğrendik. Onları birbirlerine çevirdik. Onları sıraladık hatta. Şimdi ne yapacağız? Sıralamadık. Şimdi sıralayacağız, pardon. Kesirlerle işlemler yapacağız. Peki ne yapacağız? Sıralayacağız, toplayacağız, çıkaracağız. Onlarla ilgili problemler çözeceğiz. Bir kesrin ya da bir sayının kesir kadarını bulacağız. O kesir kadarı verilen sayının tamamını bulacağız. Yani çok işimiz var bu videoda. O yüzden hemen başlıyoruz. Şimdi kesirleri nasıl sıralıyoruz? Payları eşit olan kesirlerden diyor. Payları eşit olan kesirlerden paydası küçük olan kesir daha büyüktür. Tam tersi yani. Pay eşitse payda büyüdüğünde kesir küçülür. Payda küçülürse kesir büyür o zaman. Tam tersi diyor, ya paydası eşitse. Paydası eşit olan kesirlerde payı küçük olan kesir küçüktür. Paydayı da eşitleyebilirim yani payı da eşitleyebilirim. Tercih tamamen benim. Hatırlarsanız eşitleme işlemleri için neler yapacağız? Genişletme ve sadeleştirme yöntemimizi kullanacağız. Peki hatırlamıyorsak bir önceki videomuzu tekrar izliyoruz. Hemen daha sonra bu videodan devam ediyoruz. Şimdi paydaları eşit kesirleri, tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirerek ya da tam kısımlarına bakarak karşılaştırabiliriz. Tamam. Paydaları eşitse tam sayılı kesirleri ne yapıyorum? Ya bileşiğe çevireceğim ya da tamlara bakarak karşılaştıracağım. İyi de ya tamları eşitse o kesirlerin, çünkü tam kısmı büyük olan kesir daima büyük. Onunla ilgili hiçbir sıkıntım yok. Birinde 5 tam, birinde 4 tam varsa tabii ki 5 tamlı olan direkt daha büyük. Geri kalanına bakmam bile. Ama ya tam kısımları eşitse, evet orada bir duracağız. Ne diyor? Tam kısımları eşitse payı büyük olan kesir daha büyüktür. O zaman bir bakalım. Payı büyük olan daha büyüktür. Peki paydası eşit değilse, tam sayılı kesirlerde ne yapıyorum? Önce yine diyor tam kısmına bak. Tamam. Tam kısmı büyükse kesir büyük. Tam kısmı büyükse zaten hiçbir problemimiz yok. Tam kısmı büyükse konuşmuyoruz bile. Ama tam kısımları aynıysa önce payda eşitlenir. Peki paydayı nasıl eşitliyorum? Ya sadeleştirme ya genişletme yapıyorum paydalarda. Ona göre kesri düzenliyorum. Elde edilen kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. Peki illa paydayı mı eşitlerim? Yo, hangisi kolayıma geliyorsa onu eşitlerim. Payı da eşitleyebilirim. Hatırlarsanız paylar eşitse, payda büyükse kesir küçük demiştik.
Şimdi bakalım bu kesirleri diyor küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Hemen bakıyorum, ilk örnekte kolaya kaçtık. Neden? Çünkü paydalara bakın, hepsi paydaları eşit. Paydaları eşitse ne oluyordu? Payı büyük olan kesir büyük oluyordu. O zaman şöyle mi diyorum? 9 bölü 12 büyüktür 7 bölü 12'den, o da büyüktür 4 bölü 12'den, o da büyüktür 1 bölü 12. Küçükten büyüğe demişiz. Ben büyükten küçüğe sıraladım. Böyle de yapabiliriz. Bütün sıralamalar birbirinin aynısı bu şekilde gelecek diyoruz. <clears throat> Evet, bakalım. Evet, bu sefer ne yapmışız? Payları eşit kesir vermişiz. Yani verdiğimiz notları sırayla kullanıyoruz şu anda. Payları eşit olan kesirlerde neydi hatırlayalım. Paylar eşitse payda büyüdükçe kesir küçülüyordu. Bu durumda şu büyük gibi görünen 7 bölü 12 küçüktür 7 bölü 10'dan küçüktür 7 bölü 9'dan küçüktür 7 bölü 8'den diyorum. Küçükten büyüğe demiş, küçükten büyüğe doğru sıralamışız. Paydası büyük olan küçük, bunu unutmuyorsunuz. Bakalım. Aşağıdaki kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Bakın tam sayılı kesir bunlar. Tam sayılı kesirlerde ne yapıyordum? Tam kısma bakıyordum. Tam kısım eşitse o zaman geri kalan o basit kesri kontrol ediyordum ki bakın hemen tam kısımlara eşit vermişim. Yani diyor ki aslında bunları sırala. İyi, sıralayalım. Payları mı eşit? Paylar eşitse payda büyükse kesir küçüktü. Yani 2 tam 2 bölü 9 küçüktür 2 tam 2 bölü 7'den küçüktür 2 tam 2 bölü 5'ten. Şimdi buraya geliyorum. Yine bak eşit vermişim. Ama fark ne? Bu sefer payda eşit. Paydaları eşitse pay büyükse sayı büyüktü. O zaman bakıyorum. 1 tam hangisi bu arada küçük şu değil mi? 1 bölü 5 küçüktür 1 tam 2 bölü 5 küçüktür 1 tam 4 bölü 5. Tam kısımları aynıysa dikkat ediyoruz. Paya ya da paydaya bakıyoruz mutlaka. Şimdi geldim. 2 tam 4 bölü 5, 2 tam 2 bölü 3, 2 tam 7 bölü 9. Bu da ne? Hiçbir şey birbirine eşit değil. Hiçbir şey birbirine eşit olmadığında ne yapıyoruz? O zaman Tam kısımlardan bahsetmiyorum tabii, bunlar birbirlerine eşit. Ne paylar ne paydalar eşit. O zaman şunu yapıyoruz. Bu kesirleri alıyoruz. 4 bölü 5, 2 bölü 3, 7 bölü 9. Şimdi ne dedik? Ya payları ya da paydaları eşitleyeceğiz. Bakıyorum 5, 3 ve 9. Nerede eşitlenir? Bakıyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Hem 5'e hem 3'e hem de 9'a aynı anda bölünen bir sayıya ihtiyacım var. Acaba diyorum bunu 9 ile genişletsem, bunu 15 ile genişletsem, bunu da 5 ile genişletsem. Paydası 9 kere 5 bakın 45. Genişletme işlemi hem payda hem payla çarpılıyordu, hatırlayın. 4 kere 9 36. Çok güzel. Bununla çarptım bakın 45. Bununla çarptım 30. Buraya geldim bununla çarptım 45. Bakın bununla çarptım 35. Şimdi paydalar eşit değil mi? Paydalar eşit olduğuna göre neydi? Payı büyük olan daha mı büyüktü? Aynen öyleydi. O zaman aldım, dedim ki 36 bölü 45 yani bu, yani bu. 2 tam 4 bölü 5 dedim. Büyüktür. Sonra bu mu? Yani bu. Yani bu. 2 tam 7 bölü 9'dan. O da büyüktür. 2 tam 2 bölü 3'ten dedim. Yani ne yaptım? İlk önce tamlara baktım. Tamlarda yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Birbirlerine eşitlerdi. Eşit oldukları için kesirleri karşılaştırdık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Edemiyoruz çünkü. Aa, gelmedi. Geldi. Şimdi 3 satır bir başlık var. Gördünüz mü? Bir çokluğun istenen basit kesir kadarını ve basit kesir kadarı verilen bir çokluğun tamamını bulma. Şimdi çok uzun değil mi? Ama yapacağımız iş çok basit, biliyor musunuz? Şimdi bir çokluğun istenen basit kesir kadarını bulmak için önce kesir birim kesre karşılık gelen kadarını bulacağız. Yani bana bir çokluk verecek. Ben ilk önce o çokluğun birim kesre karşılık gelen kadarını bulacağım. Daha sonra bu miktar payla çarpılıp istenen kesir kadarı bulunur diyor. Peki ben bunu nasıl kullanacağım ya? Ne dedi bu kadın şimdi? Şunu dedi. Ali 432 lira biriktirmiş. Bu paranın 5 bölü 9'u ile gitar almış. Peki buna göre gitarın fiyatı nedir diyor. Şimdi birim kesir diyor ya. 5 bölü 9'un içinde bakın ne var? Kaç tane birim kesir? Yani 1 bölü 9'lardan kaç tane var? Şöyle bakın.
5 tane var değil mi? 4 yazdım tabii. Şimdi soru ne diyor bize bakın. Bir daha geri okuyalım. Önce birim kesre karşılık gelen kadarını bul. Yani diyor ki önce 432'yi 9'a böl. 9'da bir parçayı bul. Böleyim ben. 432'yi 9'a bölüyorum. 4 kere var. 36. 7 bu 2 indim. 72'de 9 8 kere var. 432'nin 9'da biri kaç paraymış? 48 liraymış. Peki bana 9'da 5'ini soruyor. Yani bu 1 bölü 9'lardan 5 tane var. Yani diyor ki 48'i 5 ile çarp. Çarpalım ne gelecek? Bakın 240 gelecek. Yani 432'nin 9'da 5'i neymiş? 240 liraymış. Bu ne bu? Gitarın fiyatı. Yani aslında ben ne yaptım şu anda? 432'yi aldım, 9'a böldüm, 5 ile çarptım. Doğru mu? Bakın 9'a böldüm, çıkan sonucu aldım, 5 ile çarptım. Şimdi geriye dönelim bakalım. Bir sayfa daha ilerleyelim. Basit kesir kadarı verilen bir çokluğun diyor tamamı bulunurken önce çokluğun birim kesre karşılık gelen miktarı bulunur. Bunun için çokluk kesrin payına bölünür. Bulunan bölüm payda ile çarpılarak çokluğun tamamı bulunur. Yani önce paya bölüyorum, sonra payda ile çarpıyorum. Biraz öncekinde ne yapmıştım arkadaşlar? Hatırlayalım. Önce paydaya böldüm, sonra payla çarptım. Çok iyi. Şimdi geldim. Bir aracın diyor yakıt deposunun 5'te 7, 7'de 5'i. 5'te 7'si olmaz çünkü. 7'de 5'i 45 litre benzin alıyor. Buna göre depo, bak tamamını soruyor. Kesir kadarını vermiş. Tamamını istiyor. İyi peki bulalım. Şimdi ne yapıyormuşum? Önce paya böleceğim. Peki 45'i önce 5'e böldüm. 9 mu? 9 kere 5 45. Sonra paydayla çarp diyor. 9 çarpı 7 aldım. 63. Bu kesrin değil, kesir değil bu. Aracın deposu çünkü. Deponun tamamı bu kadar benzin alır diyorum. Tamam. Böyle çirkin bir şey oldu. Tamamının aldığı benzin diyelim. Anlaştık mı? Dikkat edeceğiz. 2 tane, 3 tane minik tüyo var. O tüyolara dikkat edeceğiz. Yani kesir kadarını bulurken, yani bir önceki örnek gibi düşünün. Kesir kadarını bulurken ne yapıyorum? Paydaya bölüyorum, payla çarpıyorum aslında yaptığım şey o. Kesir kadarı verilmişse tamamını bulurken ne yapıyorum? Paya bölüyorum, paydayla çarpıyorum. Birbirlerine dönüştürüyorum aslında.
Evet, şimdi asıl gelelim kesirlerle işlemlerimize. İşlemlerden kastımız bildiğiniz işlemler. 4 işlemden yani. Toplama ve çıkarma yapacağız. Peki nasıl yapacağız toplamayı ve çıkarmayı? Şimdi paydaları eşitse ve değilse üzerinde konuşacağız. Eşitse iki kesir toplanırken paylar toplanır, paya yazılır. Ne kadar masum. Payda çünkü eşit, hiçbir şey yapma oraya, ne karıştırıyorsun orayı diyor. Çıkarılırken birinci kesrin payından ikinci kesrin payı çıkarılır, paya yazılır. Peki her iki işlemde de ortak payda aynen yazılır. Yani dürtme burayı diyor. Şimdi arkada örneklerimiz var bakın. Nasıl kullanacakmışız bir görelim. Bakıyoruz. Aa, paydalar eşit. Çok şaşkınız şu anda. Paydalar eşitse ne dedi? Payları topla, paya yaz. Paydayı aynen bırak. İyi. 3 artı 2 bölü 7 5 bölü 7. Şahane. Şimdi buraya geliyorum. Çıkarırken birinci kesrin payından ikinci kesrin payını çıkar. İyi, çıkardım. Paya yaz. Paydayı hiç elleme dedi bana. İyi, çok güzelmiş. Şimdi neye geleceğiz? Sırada tabii ki her şey bu kadar kolay olmayacak. Peki paydaları eşit değilse ne yapacağız? Paydaları eşit olmayan kesirlerde toplama veya çıkarma yapmak için dın dın ne yapıyorum? Önce paydayı eşitliyorum. Peki ben paydayı nasıl eşitliyorum? Bak yazmışız oraya. Payda eşitleme, genişletme veya sadeleştirme işlemiyle yapılır demişiz, değil mi? Yani bu genişletme ve sadeleştirme işlemi bundan sonra her yerde arkadaşlar. Başınızın belası. O yüzden onlarla iyi geçinmek zorundasınız. Genişletme veya sadeleştirme işlemiyle yapılır. Ondan sonra bildiğiniz payda eşitlenmiş haline göre yapacağız. Paydaları eşitse toplayacağız veya işte ona göre çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi bakalım, bir tam sayıdan bir rasyonel sayı çıkartacağım. Ne dedim? Hatırlıyor musunuz? Demiştik ki her doğal sayı paydası 1 olan bir rasyonel sayıdır, kesirdir demiştik. 2 bölü 3. 3'ün paydası 1. Yazmıyorsa 1. Bunların paydalarını genişletiyoruz. Mor ve mor yazınca tabii. Yeşil yazalım mı? Yeşille yazalım.
Şimdi buraya geldim. 3 kere 3 9, bak genişletme işlemi yaptım. Artı 2 bölü 3. Payda eşitse ne dedi? Payları topla yaz dedi. 11 bölü 3. Bu aslında şey değil mi ya? Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirme hikayesi değil mi? Ona benziyor. 3 kere 3 9, 2 ekledim 11. Şimdi buraya geldim. Paydası 1 mi? Bunu 4 ile genişletiyorum. Bakın hem bunu çarpıyorum hem bunu. Burada da hem bunu çarptım hem bunu. Genişlettiğimiz sayıyı paydanın altına şöyle parantez içinde yazacağız. Hangi sayıyla genişlettiğimizi. Buna bir şey yapmıyoruz ya. Bir şey yazmama gerek yok aslında. O yüzden aynen bırakıyorum. Paydam 4. 4 kere 5 20 eksi 1. Ne yaptı bakın? 19 bölü 4 yaptım. Çıkarma işlemi yaptım. Ha istersem döndürebilir miyim bunu tam sayılı kesir? Döndürürüm ama gerek var mı? Bence gerek yok. Şimdi bakalım. Diyor ki bir atlet cuma günü 3 bölü 4 saat ve cumartesi günü 2 bölü 7 saat koşmuştur. Buna göre bu atlet 2 günde toplam kaç saat koşmuştur? Şimdi 2 günde toplam koştuğu saati bulmak için ne yapacağım? 3 bölü 4, 2 bölü 7. Ben iki sayının hangi sayıda eşitleneceğini bilmiyorsam arkadaşlar birbirlerinin altına direkt bu şekilde yazarak eşitleyebilirim. Sonuçta 4 ile 7'yi 4 ile 7'yi çarpıyorum değil mi? O yüzden 2 saat böyle Allah'ım neydi acaba neydi acaba diye düşünmemize çok da gerek yok aslında. Neye dikkat etmeniz yeterli? Birbirlerinin altına yazın. O sorununuzu halledecektir. Şimdi ne yapıyorum? Hem bununla hem bununla çarpıyorum. Burası 28, burası 21. Burası 28, burası 14. Paydalar eşit artık. Paydalar eşitse ne demişti? Toparla, paya yaz demişti. 35 bölü 28 saat koşmuş. Koşmuş diyorum. Güzel koşmuş. Evet, şimdi geldim. Ne diyor? Sokak hayvanları için düzenlenen bir kermeste diyor. 5. sınıflar satılan kurabiyelerin 2 bölü 5'ini, 6. sınıflar 1 bölü 6'sını satmış. Kalan kurabiyeleri de 7. sınıflar sattığına göre kaçta kaçını 7. sınıflar satmış? Biraz karışık değil mi? Karışık geldiyse hatırlayalım, ne yapıyorduk? Verilenler diyorduk değil mi? Verilenler.
Şimdi 5. sınıfların sattığı kurabiyeleri biliyorum. Sınıflar. Ne sattı 5. sınıflar? Kurabiyelerin 5'te 2'sini. Peki 6. sınıflar ne sattı? 1 bölü 6'sını. 7. sınıflar kalanını sattı. Ne isteniyor? İstenen 7. sınıfların sattıkları. Ne ki onlar diyorlar. Şimdi gelelim işlemler kısmımıza. Peki işlem ne? Şimdi bir bütünü biz neyle gösteriyoruz? Bütün bir tam değil mi? Bir tam. Tam. Yani bir sayısı kesirlerde bir bütünü temsil ediyor. Kurabiyeler kaç tane olursa olsun kesir karşılığı 1 olarak gösterilecek. Şimdi 5. sınıflar 2 bölü 5'ini sattı. 6. sınıflar da 1 bölü 6'sını sattıysa ilk önce satılan miktarı bulalım. Bunu 6 ile bunu 5 ile genişlettim. Çarptım bakın. 12 bölü 30 artı 5 bölü 30 topladım. 17 bölü 30. Bunları toplayıp paya yazdım. Bu ne bu? Satılan miktar. Satılanlarla satılmayanlar toplamı bir tam verecek bana. O zaman bir tamdan satılanları çıkarırsam geriye kalanlar kalacak değil mi? Kalanlar 7'lerin sattıkları zaten. Ben onu arıyorum zaten. Peki. Şimdi geldim. Neydi? Her doğal sayı paydası 1 olan bir kesirdi. O zaman bir tamı 30 ile genişlettiğimi düşünürseniz arkadaşlar 30 bölü 30 eksi 17 bölü 30. Payları çıkart birbirinden dedi. Bakın 13 bölü 30. Neymiş bu? 7. sınıfların sattıklarıymış. Doğru mudur? Evet, şimdi son örneğimize geldik. Bu sefer tersten işlemi vermiş. Bizden bir problem yazmamızı istiyor. Hemen bir önceki örnekten kopya çekelim mi? Birinci problem. Ne diyelim? Kurabiye olmasın da diyelim ki bir pizzanın önce 1 bölü 7'si sonra 3 bölü 7'si yendiğine göre ya da yeniyor. Buna göre diyelim, buna göre kalan pizza bütün pizzanın Pizzanın kaçta kaçıdır? Çok da güzel oldu. Ya da ne diyebiliriz? Ne diyelim? Zeynep parasının önce parasının 1/7'sini, sonra 3/7'sini harcıyor. Kalan parası tüm parasının kaçta kaçıdır diyebilir miyiz? Deriz. Evet, şimdi kesirlerde işlemler videomuz buraya kadar arkadaşlar. Siz de bana bu problem için, bu işlemler için en azından uygun bir tane problem yazmayı deneyebilirsiniz. Bakalım sizin probleminiz ne olacak, bir görelim. Buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.